Ne çorbası?
Lahana, lahana. Ama benimki yağ yakan lahana. Ben birazcık tariflerle oynamayı çok seviyorum Zahideciğim.
Bahadır bir şey var mı bakıyorum.
Ee, yağ yakan e, lahana çorbamda benim özellikle yağ yakımını destekleyici kırmızı biber var. Bak buna kapya da diyorlar. Allah yanmayayım burada.
Hmm.
Yok yok, Allah şunu
Hangisini yaktım? Ha,
Büyüğü yaktı.
yaktım sizin
tamam, büyüğü
Ha.
için ki.
yaktım. <laughs> Birden bir alev.
Sabahtan beri soğan doğruyorlar. <laughs> Kendi yemeğin için.
Evet.
Bunun için.
Hayır, sizin için
Ne?
Ha, süper.
hazırlık yapıyorum.
Benim için baksana soğanlara.
Evet.
Maşallah.
Sizin için bütün hazırlık.
Elinize sağlık.
Buyurun.
Bunları da doğrayacağız biz.
Onları da doğrayacağım.
Bunları da ay siz
Evet, evet.
Ha.
doğrayacak mısınız? Çok güzel. Lahana da var.
Sen anlat hayatım bize.
Allah'ım.
Biz hemen uygulayalım.
Oh. Şimdi lahana evet düşük kalorilidir. Neden düşük kalorilidir? Çünkü lahananın yüzde seksen seksen beşi su. Bir besinin su oranı ne kadar yüksekse kalori oranı da o kadar düşük. Aslında oradan geliyor bu kalorisinin düşük olma sebebi. Ama ben içine kapsaisin maddesi var kırmızı biberde yağ yakımını arttıran. Kapsaisin olsun diye şu anda doğranıyor.
Hmm.
Kırmızı biber ekleyeceğim Zahide.
Güzel.
Bol soğan ekleyeceğim. Çok yakışıyor. Hem soğandaki de sülfürlü maddeler, antioksidan. Sülfürlü yani kokulu olan her şeyi seviyoruz. Sonra içerisine yine biraz maydanoz koyacağız. Kimyon koyacağız. Niye lahana gaz yapar ya?
Kimyon. Ha.
Kimyon o gazı alacak.
Güzel.
Ne dersiniz?
Şişirmeyecek yani bizi.
Çok doğru.
Şişirmez, hem lezzeti de yakışır değil mi?
Şişirmeyecek. Evet, aynen öyle.
Bak lahana yaparken biraz kimyon demek ki.
Ondan sonra evet birazcık kimyon.
Bunun sarmasına bayıldığım için ben orada da belki değerlendirilebilir.
Karabiber koyacağım.
Hı.
Onun içinde de piperin maddesi var, çok faydalı. Zerdeçal koyacağım biliyorsunuz kış aylarında bağışıklık sistemi için. Koyalım soğanımızı.
Hı. Önce bir tane soğanı koyuyorum. Fokurdamaya başladı mı tamam olmuştur deyip.
Hmm.
Ne kadar çok soğan var bunun içinde maşallah.
Evet. Çok soğan var çünkü bu çorbayı sınırsız içeceğiz. İstiyorsanız bir tencere için karışmam. Sonra Dilara yemek yedirmiyor, aç bırakıyor demesinler. Daha ben ne yapayım?
Hmm.
Bir tencere çorba veriyorum.
Ama lezzetli olsun.
Ben daha ne yapayım?
Lezzetli olsun.
Lezzetli, lezzetli.
Bu da lezzetli olacak. Bu kadar soğan girince zaten.
Şimdi ben şu doğranan malzemeleri şu tarafa geçeceğim. Yine size vereceğim.
Ben size bunu veriyorum hemen.
Hah, biberlerimiz hazır.
Aman Allah'ım bütün tencere soğan doldu.
Buyurun.
Vallahi <laughs>
Vallahi ama soğanın ne kadar faydalı olduğunu anlata anlata bitiremedik yıllarca.
Buyurun.
Zahide bize kazan lazımdı aslında.
Vallahi öyle, bakar mısınız?
<laughs> Kazan lazımdı.
Her taraf altı yedi kaç soğan var bunda?
Altı soğan var.
Altı soğan var.
Maşallah.
Onları sen biraz e, suyunu bıraksın da tencerede yer açılsın.
Değil mi? Şöyle çevirip kapatayım.
Tamam. Şu kırmızıları da atayım içine.
Onu da koyalım. Nasıl güzel de bir görüntü oldu.
Ah, güzel. Şöyle biraz daha. Hı.
Harika.
Şimdilik dur şunu şey yapmayalım.
Sabah sabah çorba yapıyoruz.
Lahana için hazırlık
Lahana çorbası.
Onu ah, tamam.
yapayım.
Bunu bütün gün istediğiniz zaman istediğiniz kadar içebilirsiniz.
Sağ olun.
Evet, istediğiniz kadar, hiç problem yok. E, biraz kıvam versin ve de tok tutmaya destek olsun diye bir de burada mercimeğimiz var. Biraz daha mercimek de girecek içine.
Aa, daha da güzel.
Sen şimdi soğanı ve biberleri koymuşken şu sarımsakları da atalım istiyorum.
Atalım. Harika.
Sarımsaklar da girdi.
Oh. Onları yağda mı öldürseydim ben başta?
Hmm.
Tüh.
Şimdi olsun, hiçbir şey olmaz.
Olsun.
Bu çorbayı taneli sevenler taneli içecekler. Ben böyle homojen robottan geçiriyorum diye seven varsa robottan geçirip içecekler. Hiç problem değil. Biraz ne geldi?
Dilara aklıma ne geldi biliyor musun? Şimdi bizdeki kilo problemi genellikle akşamları ortaya çıkıyor. Şimdi beyefendiler geliyor, yemekler hazırlanıyor, sonra durmuyor kadınlar.
Hı hı.
Habire bir şey getiriyorlar, habire bir şey geliyor.
Doğru.
Çayla beraber, çay çok güzel, süper ama o gelenler tatlısı, böreği, çöreği derken işte akşam mümkünse bir öğününüzü, hele akşam öğününüzü eğer bu çorbayı ayırırsanız zaten bir haftada şöyle şuralarımdan bir şeyler gitti.
Bitmiyor. Hı hı. Bir hafiflemeler olacak, bir şunlar inecek.
Değil mi?
Öğleden sonra bile açlık hissettiğinizde hemen bu çorbayı yapabilirsiniz. Gece uyumaya yakın, ay bir midem kazınıyor olur. Hemen bu çorba buzdolabınızdaysa bir kase için hiç problem yok. Dediğim gibi bir tencere bile içebilirsiniz. İnşallah beyiniz de sever.
Vallahi bir beylere çaktırmadan vermek lazım bunu şimdi. Lahana çorba bu ne ya demesinler.
Söylemeyin, bol baharat koyun.
Söylemeyin.
Bu yeni usul bir çorba değil. Çünkü evet bazen hiç e, baharatı bol koyunca anlaşılmıyor içindeki e, sebzelerin bazı cinsleri.
Ha. Ay çok güzel.
Geliyor mu lahanamız?
Geldi bile.
Lahanaları da koyuyoruz.
Ha.
Buyurun.
Sonra baharatlarımızı yavaş yavaş ekleriz.
Harika. Bunlar zaten hemen
Ben mercimeği
Tabii tabii.
suyu çıkar erir.
yıkayıp hazırlayayım bu arada.
Tamam.
Dilara biraz daha şöyle yap.
Şöyle vereyim.
Ha.
Suyu yüksek olduğu için şimdi onlar hemen bir sönecekler.
Ben bundan ne yerim ne yerim şimdi.
Sen seversin değil mi lahanayı?
Bayılırım. Çok severim.
Ben de çok severim. Dolmasını.
Asıl dolmasına bayılırım.
Ya ya.
Kayınvalidem bir güzel yapar bunu, kulakları çınlasın.
Oh, ellerine sağlık. İsmi neydi?
Bol kuş üzümlü.
Kayınvalidenin.
Ay dur, hep kayınvalidem dediğim için.
Anne anne dediğin için. Ay Allah beni ne yapsın?
Annem dediğim için.
Canlı yayında Zahide'yi soktum dur.
<laughs> Sıkıştırdı beni, hadi bakalım.
<laughs> Tamam, sevgili Zahide'nin kayınvalidesi.
Muhlise muhlise.
Muhlise Hanımcığım, Muhlise teyzeciğim, Muhlise anneciğimiz.
Muhlise anneciğim. Canım anneciğim benim. Var ya bak hafta sonu gittim kahvaltıya. Sözde dikkat ediyorum ya. Ana bir güzel şeyler hazırlamış annem. Aman Allah'ım bir de bir özeniyor biz geleceğiz diye şimdi.
Allah. Özel.
Ellerine sağlık, öpüyorum seni.
Ben diyecektim ki Muhlise Hanımcığım, Muhlise teyzeciğim, e, Zahide'ye yap, şey dolması yaparken lahana dolması içine bulgur koyun, bulgurla yapın.
Sevgiyle kucaklıyorum. Ha, ha. Çok sever seni de. Bulgura da bayılırım.
Ha.
Bana ben bulgur seviyorum diye bulgur bulgurla bir sürü şeyler yapıyor.
Ha. Tamam o zaman. Tamam o zaman sizi de anmış olduk. Haftanız güzel geçsin inşallah.
Ha, İnşallah anneciğim, öpüyorum ellerinden.
Biraz daha getiriyorum sana şuradan lahana.
Ha.
Zahide bu olurken acaba biz başka bir şey mi yapsak ya?
Vallahi çok güzel oldu. Şöyle bir şey yapalım.
Hı?
Sen diğer tarifini de anlat biz buradayken.
Anlatayım mı? Tamam.
Sonra vücut tiplerimizi, aslında niye kilo veremiyoruzu kendimizi bilmek adına vücut tiplerimizi göreceğiz biraz sonra.
Hı hı. Tamam.
Lahananın devamı burada.
Ben bunu buradan
Burada ben
Tamam.
bırakayım,
şurayı
Size
gidiyoruz.
toparlayayım.
emanet ediyoruz biz lahanayı.
Tamam. Diğer <laughs> diğer tarifiniz için hazırlık yapayım mı?
Mercimek girecek içine. Baharatlar girecek. Tamam mı?
Daha sonra mı yapacaksınız tatlı tarifiniz için?
Ha şundan, şundan biraz az mı koysak?
Kimyon mu?
Kimyon değil mi?
Kimyon bir tatlı kaşığı yeter.
Ha.
Vereyim ben size.
Şöyle göz kararı ben
Buyurun
Çok az.
biliyorum onun ne
tatlı kaşığı
Tamam tamam tamam
olduğunu.
isterseniz.
tamam. Ben de içeceğim ya şimdi.
Niye sen? Ha sen kimyon sevmiyor musun?
<laughs> Ha, o kadar da bayıldığım söylenemez ama laf aramızda hadi bu kadarı yeter evet.
Ee, peki tamam hadi çaktırmayın. Dur mercimeğini de koyalım gidelim hadi.
Çorbanızı yapın sabahtan. Bugün pazartesi, varsa malzemeniz ya da